Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi mutfak dolaplarıyla alakalı küçük bir bilgi vermek istiyorum. Bu görmüş olduğunuz benim mutfak dolabım. Bakın sağ taraftakinin üzerinde kırmızı şerit şeklinde bir taç var. Sol taraftakinin üzerinde ise herhangi bir taç yok. Aşağı iniyoruz. Sağ taraftakinin altında, mutfak dolabımın sağ tarafının alt kısmında bakın kırmızı şerit şeklinde bir taç var. Sol tarafta, sol tarafa geçtiğimizde mutfak dolabının sol tarafında herhangi bir e, tahta blok ya da taç olarak adlandırılan kısım yok. Peki bunun faydası nedir, zararı nedir? Eğer mutfak dolaplarımıza taç yaptırmazsak şu yukarıdaki gibi rahatlıkla silip temizleyebiliyoruz. Ama taç yaptırdığımızda mutfak dolaplarının üst kısmı ve alt kısmının temizliği çok daha zor oluyor. Bakın gelin bunu beraber test etmeye çalışalım. Bu mutfak dolabının alt kısmı. Burayı rahatlıkla bu şekilde silip temizleyebiliyoruz. Çok daha pratik oluyor ama bunu temizlemek istediğimizde pratiklik kazandırmıyor ve ekstra ekstra bizim için maliyet. Üst tarafa çıkalım şimdi. Mutfak dolaplarının üst kısmına çıkalım. Bakın şu an maalesef kir, pas, toz içerisinde. Bunu rahatlıkla bu şekilde temizleyebiliyoruz. Çok rahat bir şekilde. Bakın burada eskiden taç vardı. Ben söktürdüm. Ee, fark etmişsinizdir. Burada eskiden böyle bir taç vardı. Söktürdüm. Rahatlıkla böyle temizleyebiliyorsunuz. Fakat bu kısma geldiğinizde maalesef bakın yukarıdan şu şekilde görünüyor taç kısmı. Şuradan bir tane L şeklinde geliyor tahta, bu şekilde gidiyor. Ama temizlemek istediğinizde, bunu temizlemek istediğinizde maalesef mümkün olmuyor. Yani çok zorlanıyorsunuz. Mesela şöyle düşünün. Böyle siliyorsunuz ve buraya takılıyor. Burayı ayrı siliyorsunuz. Burayı ayrı siliyorsunuz. Fakat şu kısma baktığımızda bakın taç vesaire yok. Şöyle göstereyim. Bu şekilde rahatlıkla silip hop temizleyebiliyoruz. Rahatlıkla silip temizleyebiliyoruz. Aynı durum bu görmüş olduğunuz aşağı kısımlar. Bu aşağı kısım için de geçerli. Ee, dolayısıyla yani bu görmüş olduğunuz tacın ben hiçbir şekilde gerekli olduğunu düşünmüyorum. Hem de ekstra maliyet olarak görüyorum. Şu şekildeydi. Yani şuna benzer bir sistem vardı. Böyle L şeklinde. Fakat ben bunu e, şey yaptım. E, şu an şuradan vidalanmıştı. Bu şekilde vidalanmıştı. Ben bunu söktüm. Artık bu şekilde kullanacağım. E, keşke zamanında da hiç yaptırmasaydım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde sade olması çok daha spor görünüyor. Mutfak dolabının maliyetini düşürüyor. Ee, sağ tarafta olduğu zaman ise pislik